Uh ananı sikeyim. Abi Merve.
Arkadaşlar birazdan ee, bir dakika. Arkadaşlar birazdan M C Sucuk, daha adı üstünde Ercan ve Muhittin, adını bilmediğim Muhittin e şaka yapacağım. <laughs> Nasıl oldu? Neyse. Şimdi ben arkadan müziği açayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, müziğimi, müziğimizi açtım. Korkuyorum. Müziğimizi kısalım. Tamam. Hazırsanız başlıyorum.
Şimdi size dünyanın en iyi şarkısını aç.
Bravo abi. Abi tebrikler.
Muhittin,
Efendim.
seni öpebilir miyim?
Dönsene. Ha, oraya git. Oraya git.
Aa.
Neden?
Kızı her yer.
İşte. Niye öpeceksin?
İşte öpebilir miyim?
Öpemezsin.
Seni baştan aşağı yalayabilir miyim?
Ben seni yalarım.
Gel.
Ercan?
Arkandayım.
Hayır.
Ne, ne dersin?
Yalayabilir miyim peki?
Merve ne dersin kardeşim?
Hayır.
Seni sevebilir miyim ikinizden birini?
Gel. He?
Bekle. Özelden bir mesaj atacağım.
Tamam.
Ananı sikeyim. üç tane A W P var, çıkmıyor.
Attım.
Abi S S C oynama adam var. Sıçtın. Asist yapmışsın. Vurmamışsın lan.
Güzel bir cevap oldu mu?
Ben de size güzel bir cevap
Kardeşim asist almadı.
Bana da
vereyim mi? Ben de size bir güzel cevap vereyim mi?
Abi.
bak abi.
Atayım mı cidden?
At.
altmış yedi vurdum. Sen otuz dört vurduysan adam ölmesi
Kanka.
He.
lazım.
Muhammed Mustafa Biçici kanalından tarafından troll yediniz.
Tamam.
Yalnız şu an şaka yapmıyorum.
La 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 la.
Kanka şu an şaka yapmıyorum yalnız. Şu an videodayım.
Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurayım, hemen geleceğim. Arkadaşlar şimdi bence başarısız olduk. Yani bunlar biraz sinirlendirmem gerekiyordu. Ama olmadı yani. Ama bu fail yapacağım yani ismini. O yüzden böyle bir video oldu. Trollümüz fail. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Böyle fail videoları daha çok gelecek. Bay bay. Ben şu video şu an on dokuz kırk sekizde çekiyorsam saat on dokuz elli birde falan atarım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şu an ekranda çıkan şu iki vid-, şu iki videoya ve ortada çıkan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.